Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için temel gıda ürünleri çekmek istedim. Bakalım yeni fiyatları ve indirimleri nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım yeni fiyat, güncel fiyat ve indirimleri nelermiş hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, Vera markasının ayçiçek yağları var. Bu şekilde bunların şöyle göstereyim, 1 litrelik fiyatlarını şu anda göremedim ama 37 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise Komili markasının ayçiçek yağları var. Bunlar da bu şekilde 1 litrelik oluyor. Fiyatları ise 42 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Burada ise yine Komili'nin şöyle ayçiçek yağları var. Bunlar da 2 litrelik, fiyatı 73 lira. Vera markasının ayçiçek yağları, pardon mısır yağı var. Bunlar da 2 litrelik, fiyatı 74 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Yudum markasının 1.25 litrelik yağları var. Bunların da fiyatları 58 lira. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada ise Vera markasının ayçiçek yağları var. Bunlar da 2 litrelik, fiyatları ise 73 lira. Güven Asa zeytinyağları var. 2 litrelik, fiyatı ise 149 lira. Evet, burada ise Zeo markasının sızma natürel zeytinyağı var. Bu da 1 litrelik, fiyatı 95 lira. Burada ise yine Riviera zeytinyağları var. Bunlar da kızartma ve pişirme için arkadaşlar bu şekilde. Bunlar da fiyatları 99 lira. Bunlar da 1 litrelik. Evet, burada ise Zeo markasının zeytinyağları var. Bu şekilde bunlar da yemekli kızartma ve pişirme yağları şu anda indirimde, 2 litrelik fiyatı 179 liradan 169 liraya düşmüş. Evet, burada ise Vera markasının mısır yağları var. Bunlar da 5 litrelik, fiyatı 165 lira 50 kuruş. Yudum markasının ayçiçek yağları var. Fiyatları 159 lira, pardon 153 lira. Komili markasının yağları var. Fiyatı 145 lira. Evet, burada ise Vera markasının yağları var. 5 litrelik fiyatı 144 lira yerine 134 liraya geliyor arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise Ovada markasının baldo Osmancık pirinçleri var bu şekilde. Bunlar da fiyatları 71 lira 50 kuruş, 2,5 kilo oluyor. Yine Ovada markasının baldo pirinçleri var. Bunlar da bu şekilde 2,5 kilo, fiyatı 85 lira. Evet, Ovada markasının bu şekilde de baldo pirinçleri var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 44 lira 50 kuruş. Ovada markasının kırık pirinçleri var. 1 kilo fiyatı 19 lira 50 kuruş. Ovada markasının böyle ithal pirinci var.
Fiyatı 19 lira. Burada ise Ovadan markasının yerli pirinci var. Bu da şu şekilde göstereyim. Bunlar 1 kilo yerli pirinçler. Fiyatları ise 28 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Ovadan markasının baldo pirinçleri var. Bu şekilde fiyatları ise 35 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ovadan markasının 1 kiloluk pirinçleri var. Bu şekilde fiyatı 31 lira. Burada ise yayla ithal pilavlık pirinç var arkadaşlar. Bunda 2 kilo fiyatı ise 55 lira. Aşurelik buğday var. 1 kilo fiyatı 16 lira 50 kuruş. Ovadan markasının Yasemin kokulu pirinci de var. Bu da bu şekilde 1 kilo arkadaşlar, şu anda indirimde 28 lira 75 kuruştan 23 lira 50 kuruşa düşmüş. Burada ise fasulyeler var. Yöremce markasının fiyatı 35 lira 50 kuruş. Burada ise iri fasulyeler var. Bunların da 1 kilo fiyatı 42 lira. Burada ise nohut var arkadaşlar. Fiyatı 37 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise beyaz nohut var. 1 kilo fiyatı ise 41 lira. Burada ise şöyle yayla yerli pirinç var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da fiyatları 71 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da 2 kilo oluyor. Evet, burada ise Yöremce markasının köftelik bulgurları var. Fiyatları ise 15 lira 50 kuruş. Burada ise esmer bulguru var. Şu şekilde arkadaşlar. 1 kilo fiyatı 16 lira 50 kuruş. Burada ise pilavlık bulgur var. Yöremce markasının bu şekilde fiyatı ise 15 lira 50 kuruş. Yöremce markasının bu şekilde iri pilavlık bulguru var. Bu şekilde fiyatı ise 18 lira 50 kuruş. Burada ise Yöremce markasının iri pilavlık bulguru var. Bu da 2,5 kilo fiyatı ise 44 lira. Yöremce markasının cin mısırları var. Bunlar da 500 gramlık fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. Yöremce markasının yaprak kırmızı mercimeği var. 2,5 kilo fiyatı ise 67 lira. Yöremce markasının kırmızı mercimeği var. Bu yerli oluyor. Fiyatı ise 24 lira. Evet, burada ise yine Yöremce markasının mercimeği var. Bu da şu anda indirimde 22 liradan 20 liraya düşmüş. Yöremce markasının yeşil mercimeği de var. 1 kilo fiyatı ise 27 lira. Evet, burada ise Ankara makarnaları var. Burgu makarna. Burada böyle fiyonk makarna var ve yüzük makarnalar. Şöyle göstereyim.
Bu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 12 lira 75 kuruş bir fiyatları var. Burada ise yine Ankara makarnasının arpa şehriyeleri de var. Bunlar da 12 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Bento markasının arpa şehriye ve tel şehriyesi var. Bu şekilde fiyatları ise 7 lira 70 kuruş bir fiyatı var. Ankara makarnasının bu şekilde de spagettileri de var. Fiyatları ise 12 lira 75 kuruş. Verona markasının makarnaları da var. Bunların da fiyatları 9 lira. Bunlar da böyle spagetti makarnalı oluyor. Evet, burada ise Verona markasının bu şekilde makarnaları var. Fiyonk, kalem, bir de bu şekilde burgu makarnaları var. Bunların da fiyatları 9 lira. Bendo markasının boncuk, burgu ve spagetti makarnaları var. Bunların da fiyatları 7 lira 70 kuruş bir fiyatı var. Bendo markasının ince uzun makarnası da var. Fiyatı 7 lira 70 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Gül Aras küp şekerleri var. Fiyatları ise 24 lira 75 kuruş. Evet, burada ise şöyle Gül Aras küp şekerleri var. Bunlar da fiyatları 27 lira 50 kuruş. Bunlar 1 kilo oluyor. Gül Aras toz şekerleri var. Bunlar da 1 kilo fiyatı 26 lira 50 kuruş. Gül Aras 2 kiloluk toz şekerleri var. Fiyatları 50 lira arkadaşlar. Torku markasının 2 kiloluk şekerleri var. Pardon, 3 kilo fiyatı 85 lira bir fiyatı var. Petek markasının beyaz toz şekerleri var bu şekilde. Bunlar da 2 kilo fiyatı 47 lira. Petek markasının 5 kiloluk şekerleri var. Bunlar da şu anda indirimde 112 liradan 105 lira 75 kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, Çokça markasının karışık domates ve biber salçası var. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Bir de böyle sade domates salçası da var. Onun da fiyatı 39 lira 50 kuruş. Burcu markasının domates salçası var. Fiyatı 42 lira 50 kuruş. Bunlar 830 gramlık oluyor. Burada ise Ören markasının da domates salçası var. Fiyatı 30 lira arkadaşlar. Burada ise Tukaş markasının domates salçası var. Fiyatı 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Tukaş markasının karışık biber ve domates salçası var. 700 gramlık. Fiyatı 33 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Tukaş markasının domates salçası var. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Çokça markasının acı biber salçası var. Tatlı, bir de tatlı biber salçası var. Bunların da fiyatları 50 lira. Burcu markasının şöyle makarna sosları var. Fiyatları 15 lira. Burcu markasının tatlı biber salçası var. Fiyatları ise 45 lira. Burada ise İpek markasının domates salçası var. Fiyatları ise 95 lira. Öncü markasının domates salçası var. Fiyatı 100 kaçmış?
Evet, 149 lira bir fiyatı var. Öncü markasının domates ve biber salçası var. Tatlı ve acı, fiyatları ise 95 lira. Tukaş markasının karışık domates biber salçası var. Fiyatı 115 lira. Evet, burada ise gelenek unlar var. Bunlar da böyle 2 kilo oluyor. Fiyatları ise ne kadarmış? 39 lira. Gelenek buğday unu var. Bu şekilde de olanı var. Fiyatları ise 30 lira. Doruk markasının 5 kiloluk unları var. Fiyatları ise 57 lira. Yeğenler markasının unları var. 5 kilo fiyatı 52 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Yeğenler markasının özel amaçlı buğday unu var. Bu şekilde 2 kilo fiyatı 25 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Çaykur markasının Rize Turist çayı var. 500 gramlık fiyatı 47 lira. Evet, burada ise Çaykur markasının kamelya çayları var. Bunlar da 500 gramlık fiyatı ise 40 lira. Of Çay markasının 1 kiloluk çayları var. Fiyatı 73 lira. Karadem çayları var. 1 kilo fiyatları ise 50 lira. Rize çayları var. Çaykur markasının Rize Turist çayı var. 1 kilo fiyatı 76 lira 50 kuruş. Çaykur markasının 1 kiloluk çayları var. Fiyatı 75 lira. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Çaykur Doğu Karadeniz çayları var. Lipton markasının bu şekilde. Evet, bunlar da 1 kilo fiyatı ise 82 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Lipton'un Yellow Label çayları var. 1 kilo fiyatı ise 98 lira 50 kuruş. Doğuş markasının çayları var. 1 kilo fiyatı 76 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Çaykur markasının Filiz ve Tiryaki çayları var. Bunlar 500 gramlık fiyatı 47 lira. Burada ise şöyle Çaykur markasının 42 Tirebolu çayları var. Fiyatı 45 lira. Of çay, Çamlıca çayları var. Fiyatı 92 lira 50 kuruş. Karadem çayları var. 1 kilo fiyatı 53 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Lipton çayları var. Bergamot aromalı. 25 adet var içinde. Böyle Yellow Label çayları da var. Fiyatları ise 34 lira. Burada ise Karadem çayları var. 48'li fiyatı 22 lira 50 kuruş. Burada ise Karadem 25'li çaylar var. Fiyatları 11 lira 50 kuruş. Karadem Of çay, pardon, Of çay hazine çayları var. Bunlar da 30'lu olarak satılıyor. Fiyatları ise 55 lira. Doğuş markasının çayları var. Yüzlü olarak satılıyor. Fiyatları 67 lira. Lipton çayları var. Yellow Label çayları 48'li fiyatı 45 lira. Bergamot aromalı çaylar var. Bunlar da şu şekilde Yüzlü olarak satılıyor. Fiyatı 67 lira. Evet, burada ise Lipton'un çayları var bu şekilde. Bergamot kokulu çaylar. Fiyatları ise 45 lira. Burada ise Lipton'un 48'li çayı var. Fiyatı 39 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Keyfe markasının Türk kahveleri var. 2 lira 85 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise üçü bir arada ve ikisi bir arada sütlü köpüklüler var. Fiyatları 3,5 lira. Kafex var arkadaşlar. İkisi bir arada ve üçü bir arada fiyatları ise 45 lira. Nescafe Gold var. 100 gramlık fiyatı 70 lira. Jagos markasının şöyle kahveleri var. Fiyatları 42 lira. Kafex'in bu şekilde çözülebilir kahveleri var. Fiyatları 25 lira. Kafex'in şu şekilde de kahveleri var. Gold. Fiyatları ise 27 lira 50 kuruş. Jagos Gold, Eco Gold kahveleri var. Fiyatları 65 lira. Nescafe Klasik Eco paket var. Bu şekilde fiyatı 45 lira. Evet, burada ise Nescafe kahveleri var. Şu şekilde fiyatları ise 49 lira 50 kuruş. Nescafe Matiano var. Bu şekilde fiyatı ise 43 lira 50 kuruş. Burada ise Jagos markasının filtre kahvesi var. Fiyatı ise 73 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, Kafex kahve beyazlaştırıcı var. Bu şekilde 200 gramlık fiyatı 20 lira 50 kuruş. Kahve beyazlaştırıcı var. Bu da şu anda indirimde 40 liradan 33 liraya düşmüş. Evet, burada ise Kafex'in kahveleri var. Üçü bir arada, ikisi bir arada ve sütlü köpüklüler. Fiyatları 2 lira. Çikolatalı süt var. Bu şekilde bu da 2 lira arkadaşlar. Nescafe'nin Mako ve lattesi var. Fiyatları ise 3 lira arkadaşlar. Latte var. Kafex'in fiyatı 2 lira. Nescafe'nin kahve Mako kahveleri var. Fiyatı 3,5 lira. Kafex'in cappuccino kahveleri var. Fiyatları 13 3,5. Burada ise cappuccino var. Kafex'in fiyatı 4 lira arkadaşlar. Salep var. Fiyatı 2,5. Burada ise böyle filtre kahveler var. Kafex'in 3 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Türk kahvesi var. Kahve Dünyası 100 gram fiyatı 24 lira. Burada ise İstanbul kahve damla sakızlı aromalı Türk kahvesi var. Fiyatı 37 lira. Keyfe markasının Türk kahvesi var. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş. Hacı Burhan Türk kahvesi var. 500, 300 gramlık fiyatı 35 lira. Keyfe markasının damla aromalı ve gül lokum aromalı kahveleri var. Fiyatları 16 lira 50 kuruş. Damla sakızı da 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.